Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen. Buyurun Sayın Ekmen.
Teşekkür ediyorum. Ben bugün sizin genel kurulun, Adalet Bakanlığımız ve Cumhurbaşkanlığı makamının dikkatini Batman M tipi cezaevinde yatmakta olan Abdülhalim Kaya'ya çekmek istiyorum. Abdülhalim Kaya 81 yaşında, yatalak, sağlık raporlarına göre mental problemleri var, kavrayış, algı ve konuşmasında sıkıntı var, kalp, göz, kulak ve prostatta sorun yaşıyor. Abdülhalim Kaya 2008 yılında bir yasa dışı gösteride bulunduğu gerekçesiyle 8,5 yıl ceza almış. 2008-2009 yılları taş atan çocuklar diye bilinen en basit gösterinin örgüt üyeliği nedeniyle cezalandırıldığı yıllar. Abdülhalim Kaya bugün cezaevinde yatalak olarak bir başkasının yardımı olmadan ihtiyacını göremiyor. Ancak her ne hikmet ise Adli Tıp Kurumu 5 Nisan 2023'te cezasını tamamlayabileceği yönünde bir rapor veriyor. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın hastalık, kocama ve benzeri sebeplerle ceza infazının kaldırılması yönünde bir sürece